Bazen biz e, kaybettiğimiz kişiyle sürdürdüğümüz yaşamın içinde buluyoruz kendimizi. Aa işte onu yapmıştı, bunu söylemişti, ben o zaman böyleydim diyoruz. Sonra bir de akan bir yaşam var, hayatımız var, yani akan bir hayat var ve dönüp burada e, cebinizdeki iş cepten faturanızı takip etmeye çalışıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ya da ülkenize dönüp bakıyorsunuz, bir sürü şey oluyor ve gerçek böyle diyorsun ve bu, bu kadar kaybın arasında ben ne yaşamış olabilirim ki? Bir yandan da suçluluk da duyuyorsun. Bu kadar acı çekebilir miyim diye kendini sorguluyorsun. Bu, bu salınım dediğimiz şey. Yani bir sarkaç gibi iki taraf arasında gitmek. Ama e, zaman ilerledikçe biz yaşamın akışına katıldıkça, ka, e, kapıldıkça Ömer, hayatın bize ait tarafında durdukça ve kaybımızla, yani o yokluğun olduğu tarafında durdukça, durabildikçe e, öbür tarafa e, atlamayı yavaş azaltıyoruz. Bu çok önemli. E, bunu da e, Ruby'nin o ikili rotasıyla anlatmaya çalıştım. Bir sarkaç olayı var. Yani iki tarafa salınmak var. Çünkü o salınmak çok yorucu. Bir, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya enerjimizi tüketen bir şey. Ama ikili rota istediğimiz bir şey dengeye bizi kavuşturuyor. Buradaki yaşamı hatırlıyoruz. Orayı bir hatıraya dönüştürüyoruz. Hatıralar dizinine dönüştürüyoruz. Ben ona şey diyorum, sandık diyorum. Ee, bir sandık o. Ee, kapağını hiç kapatmadığımız bir sandık. Kaybımızla olan yaşantımız, kayıptan önceki yaşantımız. Bir de kayıptan sonraki yaşantımız. Ee, ben acının insanı dönüştüren bir gücü olduğuna inanıyorum. Acı çok güçlü bir şey çünkü. Acı e, mutluluktan da güçlü bir şey. E, acının gücü insanları korkuttuğu için de hep e, mutlu olmayı e, insana telkin eden de bir çağdan geçiyoruz. Yani e, acı çekmek korkutucu, e, mutluluk tarafına e, odaklanmak herkes için daha kolay geliyor. Çünkü acı çeken insanla e, çalışmayı da çok istemiyor. E, profesyoneller de rahatsız oluyor bundan aslında. Onu da söylemem gerek yani. E, kolay bir şey değil e, acı duyan insanlarla bir arada olmak. Ama acı çok güçlü. E, bize düşen de acının o gücünü keşfedip e, ondan yararlanmak.